Herkese selam arkadaşlar. Şimdi oyuncak makinesine geldik.
Şu an içinde dönüyor mu?
Gene Damla Su oyuncak alacak.
Şu an dönüyor mu?
Şöyle bir oyun alanındayız.
Şu an dönüyor mu bunlar?
Az önce dönüyordu.
Ben de binmek istiyorum. Ben de binmek istiyorum.
Korku treni var. Dönme dolap var. Şöyle bir tane daha dönme dolap. Çarpışan arabalar var. Atlı karıncalar var. Evet, Damla Su bozuk para bekliyoruz. Damla Su kertenkeleyi mi istiyor? Evet, Damla Su kertenkeleyi çocuğu istiyor. Bakalım babası alabilecek mi? Bunun içi oyuncak dolu. Damla Su, burada kedi çocuk var. Lol bebekler var.
Burada ne var?
Arkadaşlar Gebze Center AVM'deyiz.
Burada Kral Şakir'den Milket var.
Evet, Milket varmış.
Milket. Burada da baykuş kız var. Şunun altında.
Ha, evet, baykuş kız da var burada.
Bak burada baykuş kız var.
Hello Kitty var. Şuradakine bakalım, gel. Gel bana. Evet, burada bir tane bonibon var.
Damla gel. Burada ayıcıklar falan var. Aa yine Milket. Yine Milket.
Evet, burada da gene böyle.
Squid Game.
Diyoruz şimdi. Burada dönme dolap var. Tamam, Kral Şakir'i alacağız. Bekleyelim, baban geliyor şimdi. Arkadaşlar bu dönen şeyi göstermek istiyorum size. Bakar mısınız nasıl dönüyor? Siz olsanız binebilir misiniz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, şimdi oyuncak alacağız. Damla Su kertenkeleyi istiyormuş. Bakalım babamız kertenkeleyi alabilecek mi?
Kırmızı düğmeye bas.
Olmadı ya. Bir daha deniyoruz.
Ne var? Hastanesini alıyordum.
Az kalsın oluyordu, evet.
Ben bunu geliyordu. Evet, istiyor.
Şeye denk geldi. Suya. Gene olmadı. Bir daha deniyoruz. Aslında süren var. Acele etmesen.
Alınmaz ki yan duruyor.
Şu aslanı al, aslanı. Şunu da dene. Hepsinde dene birer tane. Kedi çocuğu al. Bak kedi çocuğu da istiyor.
Kedi çocuğu alamam.
Denk getiriyorsun da tut, şunu da dene bir de.
Ben bunu burada.
Evet, bu son deniyoruz arkadaşlar. Bakalım baba alabilecek mi babamız? Olmadı. Maalesef alamadık gene. Hadi. Evet, Damla Su otobüse bindi. Damla Su. Merhaba. <laughs> Otobüse bindik. Gel hadi. Güzel mi? Beğendin mi? <laughs> Gel.
Moralini bozarsan biz bir daha gelmeyiz.
Olmadı mı?
Bunları böyle birbirinin içine sokuyorlar.
Bu zaten para kazanmak için var ya.
Gene olmamış. Burada da var. Evet, şimdi de başka bir makineyi deniyoruz. İpini kesersen oyuncak senindir.
İnşallah akıllı saat keser. İnşallah akıllı saat keser.
Para da çıktı içinden. 2 lira da fazla para çıktı.
Diğerine at. Ha.
Evet arkadaşlar, sizce kesebilir mi?
Süre bitti. Süresi var.
Allah Allah. Süreyle mi bu?
Tabii şurada süresi var bak, saniyesi.
Hızlı olmak lazım.
Yani
Gelmedi. Böyle ileriye yapacağım.
Öyle mi? Yok ya, alakası yok ya.
Az önce abi yaptı.
Olmadı arkadaşlar. Oyuncak da alamadık. Gel.